Herkese merhaba, ben psikolog ve aile danışmanı Tanem Bircan Kolancıoğlu. Bugün sizlerle öfke konusu üzerine sohbet etmek istiyorum. Öfke aslında diğer duygular gibi doğal, evrensel, sağlıklı ifade edildiğinde yapıcı ve kişiler arası iletişimi düzenleyen bir duygudur. Aslında yaşamımızın içerisinde doğal olarak hepimiz öfkeleniriz. Yani hiç öfkelenmemek gibi bir şey söz konusu değildir. Ancak öfke kontrol edildiği müddetçe sağlıklıdır. Bu konudaki ilk adım öfkelendiğimiz zaman öfkemizin altında yatan duygumuzu fark etmekle başlar. Çünkü öfkeliyim deriz, öfkelendik deriz. Ancak bu öfkenin altında yatan kırgınlık, kızgınlık, engellenmişlik, suçluluk, yetersizlik gibi duygular olabilir. İşte tam da odaklanmamız gereken yer burasıdır. Yani öfke bir kabuk, esas duyguysa o kabuğun içinde barınır.